Ne? altmış. En altmış, boy seksen.
Mutfak önlüğü. En altmış, boy seksen.
Şu kesim yirmi altı olması gerekiyor. Şu kesim de yirmi sekiz olması gerekiyor. Bu önlük arkası düz olacağı için düz rengini de katladım arkaya. Burası yirmi altı idi. ikiye katladığımız için on üçe düştü. on üçü işaretledik. Burası on üç. İşaretimizi koyduk. Burası da yirmi sekiz. İşaretimizi koyduk. Sağ ve solun kesimi için bu kumaşı birleştirip bir şöyle çizim yapıyoruz. Yani şu yirmi sekiz ile on üçü birleştiriyoruz. Çizdiğim yerden bir berel kesim oluşturacağız. Açtığımızda önlüğümüzün şekli oluştu. Kesimi yaptıktan sonra alt yuvarlama işini yapacağım. Onu da göz kararı
Çok fazla araya gidecekse şey parçadan kesin.
Var mı parça?
Şşş, şunu
bir çizim yaptık. O çizimle bir yuvarlama işini. Evet, önlüğümüzün şekli oluştu.